Can't get no sleep.
<laughs> Siktiriz yazdı. Oğlum sen ne biçim adamsın lan? Neyse tirerdim. <clears throat> Ha biri geliyor buraya, sorun değil. E, adamın bir yeri çeneninde buraya indi çatıya, geri zekalı siktim onu. Çok güzel. Adam biri benim üstümde.
Benim ben ben. İslam.
Lan şu ağzını çek ya.
Ya İslam abi.
Yeah. Oğlum <laughs> sakın dedi gitsin oğlum ya.
Oo. Ne haber?
Oğlum bunlar hepsi çatıya mı indi? Normalde birini buraya inerse gördüm. Ha bunu koyacağım buraya. Ha bu da güzel. Şu an durumumuz iyi. Beyler. Sizi işbirliğine davet ediyorum. Gelin. Gelin işbirliği. Lan vurmayacağım. Gel gel.
Duyamadım.
Yo.
Lan oğlum işbirliği. <laughs> O çatıya geldim ben seni siktim oğlum. Ben işbirliğine davet ediyorum. Gelin. Ya.
Abi bomba yağdırıyorlar buraya, bomba.
Lan işbirliği. Oğlum inanılmaz bir işbirliği. iki yüz elli lira veririm.
Bana ne?
iki yüz elli lira veririm.
Yo. Yo.
üç yüz.
Yo. Yo.
beş yüz.
O iki yüz elli lira gelsin, ben de orospu çocuğuyum.
Öyle deme oğlum. Gelin lan manyak mısın? iki yüz elli lira nedir kardeşim? Güç zehirlenmesi ne şu an?
Sen on lira vermezsin ki abi.
Abi harbi ya.
Lan vereceğim ben vereceğim. Vallahi ikinize de iki yüz elli veririm. Yeni güç. Ya birlikte ekip olalım.
Yok.
Ha vurmayacaksın ama.
Onu vurmayacağım işte. Gel buraya. E, gel yanıma, sen de gel buraya. Lan onu vurmayacağım. Gel gel buraya. Gel, ciddiyim bana. Vallahi çok ciddiyim. Gel lan can. Gelin lan buraya toplantı yapsanız. Yapışın duvara.
Geldim.
Yapışın duvara. Oğlum duvara yapış. Orada duvarım yarrağım. Ha bu duvara yapış amına koyayım ya. Tamam. Senin kodun kırmızı maske, tamam mı? Senin kodun da sen geri zekalısın. Tamam sen geri zekalısın.
Kırmızı maske.
Bak. <laughs> Salak kendine gel. Şimdi bak.
Ben niye öyle dedim? Üvey miyim ben?
Sen malsın, sen özel bireysin, dur. Bak. Sen benim sağ tarafımı koruyacaksın, sen de benim sol tarafımı koruyacaksın, tamam mı? Yanıma gelmeyin ama.
Okey. Tamam tamam.
Hadi şimdi alın.
Tamam.
Alıyoruz.
Abi sağ taraf nere?
Ha bu işin ya. Oğlum o adam mı gördün?
Chatten vur gibi ithamlar geliyor, hiç hoş değil. Lan ne oluyor?
Oğlum adamı gördün ha? Bu kim onu?
Ben ben vurma!
<laughs> Lan oğlum ben seni enemy sandım. Lan lan ah lan ah lan ah. <laughs> Enti.
Yalanlarını sikeyim abi.
Lan yok gerçekten seni enemy sandım. Ha burada arkana canım var mı? Yok. Ha bunun şarjörünü aldım. iki x'e gerek yok. Bandaja gerek yok. Şu an durumumuz çok iyi. Böyle yavaş oynayacağız. Adeta bir kaşar gibi.
Şeref yoksunu.
Adamın biri ileride sağda. İhtimali yok. İhtimali yok. Öyle bir şey olsaydı şu an oyunda olmazdım. Sadece izle. Yayın samur mu? Aynen. Aynen. Ya ben niye kahverengi kutu mermi almadım ki? Ya yine salakça bu oynadım oyunu. Oğlum benim her yerim dolu galiba. Ha bu sağ tarafta enemi göremedim ama burası dolu. Önüm de dolu. Aha! Beni be! Ben mi seyircim? Ha burada on dakika duruyor bana kimse vuramaz oğlum. Ya duruyorum amına koyayım. Sen nerede? Bana elimi göster oğlum. Kralı gelsin. Çağrı gelsin.
Adamı bir numara alan dışı adamı gördüm. Adam çok sıkıntılı birine benziyor vardı ha. Ben ne bileyim iki x'ini sikeyim. Bu nereden ayağımı aldı lan buraya? Ben de galiba ben öldüm. <laughs> Yok lan ya şaka amına gece gelen. E ben gene gene işinin gelsin keyfi yapsana müziği sesini kısacağım. Oğlum ben bu adamı göremiyorum ki. Bu adam daireye mi girdi? Bir yere girdi de nereye girdi? Biri benim solumda. İnşallah oradan bana ayım almaz ha. Ha bu oyunda maksimum dört x var. dört x'in üstü yok ki. Seni siktim oğlum. Abi alacağım ya. Çok güzel. Ama arkadan canını indirmem lazım. Adamı ben göremiyorum ki. Ama sakalım biri benim arkamda. Çok önemi var. Çok önemi var. Biri de bu arada bir yerde. Bir de biraz da mermi almam lazım. Adamı gördüm kayada. Baba baba baba. İstesem sikebilirim. Ama sikmiyorum. Ya ne güzel loot yapıyor bak bak. Bana getirecek oğlum şimdi bunu. Bak bak. Bak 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 bak. Ya. Ya Rick sana mı ya? Bilemedim ki. Adam ıskalarsam ama sıçtım. Ha buradan iki mermi atmam lazım. Bak sadece iki mermi. Bak şu an çok rahat, çok profesyonel ama yapmayacağım. Adam bence iyi oyuncu ha.
Oh. Korktum, başıma geldi. Öldük galiba man. Yazılmış bro. Ben buradan çıkarım ya. Benim biraz kahverengi kutu mermi bulmam lazım. Bulamıyorum ki. Her yerde işi kutu mermi. Biri de benim eşimdi. Nice. Ee, ha bunu kırk dört tanesini atsam. Oraya gitsem cover alacağım amına. Adam bunun içine. Diğeri kötü olan da burada. Oğlum adam gitti bazukaya öldü. He. Adam o zaman buraya gelecek. Bekleyeceğim hani ya. Acele etmemize gerek yok. Alanı buraya verirse bitti oyun. Çok kıyafet çok profesyonelce. Çok güzel. Bu adam buraya sike sike gelecek. Adam buraya gelmiyor ki. Devam. Yani bakalım sikecek mi ben mi sikeceğim ha? Bir nereye sıkmış yukarı ya. Ama baba baba kekliğe bak. <laughs> Keklek. Arkada canın yok. Baba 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 baba. İkinci keklik bak. Sağdan canın yok.
Anam buraya girdi mi ya? Oğlum aşağıya gitsemezsin şuraya. Enerji keyfi yapsa. Oğlum adam aşağıya giremez. Oyuna kaldı sekiz kişi. Oğlum biri daireye girmiş miydi sizce? Biri benim sol üstümde. Biri de benim diğer tarafımda. Biri benim altımda, tam altımda. O adam oraya girdi ya. Alanı buraya vermesi lazım. Oyunda kaldı yedi kişi. Soldan buraya hayvanan yok. Ya burada bir göt olanı vardı. O nereye gitti ya? Soldan hayvanan yok. Biri alsın amına benim atçı. Oğlum adam burada burada. Tam burada bir yerde. Oyuna kaldı kişi. Beni alamazlar. Ben izin vermem. Smoken var mı? Yok. Yani hani. Aa adam çıkmış yukarıya. Ha güzel. Çok güzel. Geriye kaldı kişi. <laughs> Alanı gördüm. Adamın biri benim önümde. Biri de benim solumda. Ee, bu arada müzik offline.
Yo, you wanna see something?
Arkana canı yok. Ya benim coverlı bir yere geçmem lazım. Korktuğum yer nere biliyor musun ha bura kanka? Buradan biri gelir diye.
Arkanın canı yok. Çok güzel. Çok güzel. Oyunda kaldı iki kişi. Oyunu mikrofon offline. Adam benim tam üstümde. Adamlar fight'a girden lak diye ben gireceğim şimdi. Tam burada. Çok güzel. Şimdi benim acele etmeme gerek yok. O adamın fight'a girmesi lazım. Ama bu son gelmesi çok kötü oldu ha. Ya kanka yerinde bağış attın amına.
Abi küfür yok değil mi, ailecek izliyoruz.
Bir dakika dur. Cool. No.